Sensin ecelim, teşekkür ederim dünyadan kaçtı hevesim, oldu cansız bedenim, senden vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk. Of of of. Sensin ecelim, teşekkür ederim dünyadan kaçtı hevesim, oldu cansız bedenim, senden vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk. Of of of. Yıkıldığım o kadar belli mi? Belletti gözleri aynaya baktığımda. Senden zaten hiçbir şey gelmedi. Düşüneyim kendimi bir çıksan aklımdan. Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi? Hiç başkasına ver bu sevgini. Sensizliğe zaten alıştım ben. Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi?